Evet, merhabalar. Yaşayan hayatlar, geçen ömürler dedik. Bir hayat, bir insan dedik. Bugün Çatak köyündeyiz. Burada Düziçi diliyle, Osmaniye diliyle dampe dediğimiz, görmüş olduğunuz gibi burada bu şekilde. Nice canlar yaşamış, nice insanlar burada nefes almış. Kaç çocuk olmuş, ne yapmış, evlenmiş, buradan çıkmış, zamanında burada da bir yaşam belirtisi varmış. Evet, yanımızda Çatak'ın Bülbülü diye adlandırdığım, daha doğrusu benim söylediğim Çatak'ın Bülbülü Aşık Ali İdim var. Ali abi merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Şimdi Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Bu Dampe'nde ortalama kaç senedir yaşam yok?
Ortalama bu 20-25 seneden beri yaşam yok ama daha öncesi 60-70 yıl yaşamış. Burada Hasan Yavşan yani rahmetlik oldu. Hanımı, Yok, eşi de vefat etti.
Eşi yaşıyor mu?
Fatıma teyzem.
Allah rahmet eylesin.
O üç oğlan çocuğu, iki kız çocuğu, üç kız çocuğu, üç oğlan, üç kız, altı çocuk bunlar. Kız çocuğunun büyük olan vefat etti. Diğerlerinin hepsi sağ, Allah'a şükür hayatta. Burada Hasan Yavşan rahmetli yaşadı. Bu da
Görmüş olduğunuz gibi ocaklık falan ne, biz burada evlik derdik.
Evet,
Bir oda, bir yer. Evet, şu tarafta Ali abi bir dampe var.
Burada da Bekir dayım rahmetli, Kadir Bekir rahmetli yaşıyordu.
Şöyle.
Hanımı Cuma Fatıma daha yeni 2-3 sene önce vefat etti. Oğulları çocukları Ha, burada yaşadılar.
Burada mı yaşıyordu?
Bize de komşuydu yani. Durum böyle yani. Vahim yani. Millet evlendi, göçtüler başka yerlere yani.
Yani gün geçtikçe diyorsun köyler Artık terk edilmeye, yani gençler artık köye eskisi gibi Köye önem göstermiyor aslında dediğimiz gibi ama hayat burada aslında.
Evet. Yüz tuttu, doğru, doğru. Evet.
Teşekkür ediyoruz Ali abi verdiğin bilgi için ben.
Sağ olasın.
Evet, böyle memleketimizin değerlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.